İkinci Dünya Savaşı sırasında İtalyan cephesinde görev yapan Doktor Henry Beecher, çaresiz bir anında çok önemli bir şey keşfetti. Ağır yaralı askerler ağrılarıyla inim inim inliyor ve Doktor Beecher bir ameliyattan diğerine yetişmeye çalışıyordu. Ancak morfini tükenmişti. İşte böyle umutsuz görünen bir anda zihninin ona sunduğu çözüm ilk anda saçma gelse de başka bir çare bulamadığı için ilginç bir yol denedi. Yaralı askerlere "Merak etme, geldim, birazdan ağrıların dinecek" diyerek morfin yerine tuzlu su yani serum fizyolojik enjekte etti. Bunu uyguladığı yaralı askerlerin neredeyse yarısının ağrıları dinmişti. O şartlar için sonuçlar muhteşemdi ancak pek de anlaşılamamıştı. Günümüz bilim insanları o yaralı askerlerin neden daha iyi hissettiklerini şimdi daha iyi anlıyor ve açıklayabiliyorlar. Buna plasebo etkisi deniliyor. Sevgili dost, kitap özeti köşemizin bugünkü konuğu Joe Dispenza ve muhteşem kitabı Plasebo Sensin. Kitap, bilimsel temellerle desteklenen insan zihninin inanılmaz potansiyelini keşfetmemize yardımcı olan bir başyapıt adeta. O yüzden okumanı çok isterim. Bilinçaltımız, düşündüğümüz ve inandığımız her şeyi gerçeğe dönüştürme gücüne sahiptir diyen Dispenza, plasebo etkisinin nasıl çalıştığını, beynimizin ve düşüncelerimizin fiziksel bedenimizi nasıl etkilediğini derinlemesine incelemiş. Kendi hayat hikayesinden de yola çıkan Doktor Dispenza bize bilinçaltımızın gücünü kullanarak nasıl dönüşüm geçirebileceğimizi anlatıyor. Ve ben de onu tekrar ederek diyorum ki kendine inan çünkü plasebo sensin. Çayın kahven hazırsa hadi gel başlayalım kitabı incelemeye. Birinci bölüm. Plasebo etkisi nedir? Plasebo etkisi kişinin tedavi aldığını düşünerek iyileşme yaşaması durumu. Doktor Dispenza bu etkinin sadece psikolojik değil, aynı zamanda fizyolojik değişikliklere yol açtığını da vurguluyor. Örneğin kişinin sahte bir ilaç alıp bu ilacın gerçek olduğunu düşündüğünde iyileşme göstermesi zihnin beden üzerindeki muazzam etkisini kanıtlıyor. Plasebo etkisi inançlarımızın ve beklentilerimizin gücünü gözler önüne seriyor. Sevgili dost, burada bir an dur ve düşün lütfen. Elde ettiğimiz sonuçları belirleyen şey nedir? Elbette eylemlerimizdir. Bizi eyleme sevk eden duygularımız, duygularımızı oluşturan ise çoğunlukla düşüncelerimiz. Herhangi bir konu hakkında sahip olduğumuz düşünceleri ise inançlarımız belirliyor. Yani aslında sonuçlarımız üzerinde en büyük etkiye sahip olan şey inançlarımız. İnançlarımız sinir sistemimize gönderilen emirlerdir adeta. Bir şeyin gerçek olduğuna inanırsan tam olarak onu gerçek kabul eden bir duruma gelirsin. Bu da sonucun inandığın şekilde gerçekleşmesini sağlar. Ama faydalı ama faydasız. Bize defalarca büyük gurur yaşatan sevgili Mete Gazoz'un şu fotoğrafına bir bak lütfen. Zirve noktada başarılar elde eden diğer birçok insan gibi onun da dehası inançları sayesinde emin olma duygusunu oluşturmasıydı. Ben Mete'nin hem olimpiyat hem de dünya şampiyonu olduğu maçlardaki özellikle son atışlarını tekrar tekrar başa alarak izledim. Mimiklerine, bedenine, nefes alışverişine dikkat ettiğim zaman gördüğüm şey şuydu. Zihin ve beden uyumu yüzde yüz.
Ve atışı yaparken en ufacık bir şüphe yaşamıyor. Yani o atışı istediği gibi yapmasa altın madalya elinden uçup gidecek, ancak o kendinden emin bir şekilde atışını yapıyor. İşte bu inancın sonuçlarımız ve hayat standartlarımız üzerindeki etkisini gösteren muhteşem bir örnek. Şimdi kitaba dönüyorum. Doktor Joe Dispenza şöyle diyordu. Bu fikirden çok etkilenmiştim. İnsanlara bir şeker, sahte bir enjeksiyon, sahte bir cerrahi işlem ya da ilaç verdiğinizde bu insanların büyük çoğunluğu tedaviyi kabul edecek ve inanacaklar. Gerçek tedaviyi aldıklarını sanacaklar. Otonomik sinir sistemleri somut bir tedaviymiş gibi aldıklarını düşündükleri kimyasalların aynısını üretmeye başlayacak. Burada bir araya girip önemli bir bilgi paylaşacağım seninle. Bunu, yani otonomik sinir sisteminin somut bir tedavide üretilen kimyasalları salgıladığını sadece Dispenza söylemiyor. Bugün teknolojinin sağladığı imkanlarla gelişen nöro görüntüleme teknikleri sayesinde plasebo etkisinin beyinde bıraktığı etkiler izlenebiliyor. Plasebo sayesinde oluşan inanç neticesinde nörotransmitterlerin etkileşimi görüntülenebiliyor. Yani plasebonun oluşması sırasında beyindeki ödül hormonu dopamin, mutluluk hormonu serotonin başta olmak üzere birçok nörotransmitterler salgılanıyor. Ve bu sayede kişi iyi olacağına dair büyük bir inanç ve güven duygusu geliştiriyor. Tekrar Dispenza'ya dönüyorum. Peki burada iyileşmeyi gerçekleştiren plasebo mudur? Yoksa vücudun düşünceyle kendisini iyileştirme kapasitesi mi? Çünkü ilaç yalnızca olasılığın bir sembolü. Doktor, bu çok iyi yeni bir ilaç ve depresyonunuzu iyileştirecek der ve hasta iyi olabileceğini düşünmeye başlar ve kuantum alanında yeni potansiyeller seçer. Bu hastaların çoğu heyecanlanır, Allah'ı hisseder ve olumlu olmaya başlar. Duygusal durumlarını değiştirmeye başlarlar. Kesin bir niyeti yükseltilmiş bir duyguyla birleştirir ve oluş durumlarını değiştirirler. Bu arada bu konuda Columbia Üniversitesi'nden Profesör Thor Weger şöyle diyordu: Plasebo etkisi beynin hacklenmesidir. İkinci bölüm, bilimsel kanıt ve araştırmalar. Joe Dispenza kitabında plasebo etkisini destekleyen birçok bilimsel araştırmayı ele alıyor. Beynimizin düşüncelerimiz ve duygularımız aracılığıyla nasıl kimyasal tepkimeler ürettiğini ve bu tepkimelerin de fiziksel bedenimizde nasıl değişikliklere yol açtığını detaylı bir şekilde anlatıyor. Örneğin depresyon tedavisinde plasebo etkisi üzerine yapılan bir deneyde katılımcıların yüzde seksen biri ile yüzde seksen üçü gerçek antidepresan ilaç alanlarla aynı oranda iyileşme göstermiş. Doktor Irving Kurtz tarafından yapılan bu deneyde plasebo verilen katılımcıların beyinlerinde tedavi öncesi ve sonrası yapılan taramalarda olumlu değişiklikler gözleniyor. Bu sadece düşünce gücüyle kendi antidepresanlarını üretebildiklerini gösteren muhteşem bir deney. Sadece kitaptan değil, benim çok ilgimi çeken birkaç plasebo deneyinden daha bahsedeceğim. Bir tanesi bambaşka bir deney. Doktor David Spiegel meme kanseri hastalarına hipnoz uygulayarak hastaların ağrılarını azaltmada önemli başarılar elde etti.
Hipnoz sırasında hastalara olumlu telkinler verdi ve bu telkinler hastaların bilinçaltına işleyerek iyileşmelerine yardımcı oldu. Yani burada bir plasebo bile yok. Sahte bir ilaç bile yok. Sadece telkinler var. Yine Torino Üniversitesi'nden Profesör Fabrizio Benedetti'nin uzun yıllardır benzer denemeler yaptığı biliniyor. Benedetti yalnızca tuzlu su vererek Parkinson hastalarında ellerin titremesini durdurabildi. Ve şöyle dedi: beklenti, yani iyi olacağına dair geliştirilen inanç tedavi edici sonuçları direkt olarak doğuruyor. Antropoloji profesörü Daniel Moorman'ın kanayan ülser hastaları üzerinde yaptığı deney yine çok ama çok çarpıcı. Ülser hastaları ikiye ayrılıyor ve ilk gruptakilere hastalığı kesinlikle iyileştirecek ve yeni çok iyi bir ilaç verileceği söyleniyor. İkinci gruba ise size verdiğimiz ilacın etkileri hakkında çok az şey biliyoruz deniliyor. Çalışmanın sonucu hayrete düşürecek cinsten. Çünkü her iki gruba da içinde hiçbir şey bulunmayan boş plasebo haplarından veriliyor aslında. Ve ilk gruptakilere, yani çok iyi bir ilaç veriyoruz size denilen hastalara bakıldığında yüzde yetmiş beş iyileşme görülüyor. İkinci grupta bu oran yalnızca yüzde yirmi beş. Dikkat et, bunlar kanayan ülserli hastalar. Her iki gruba aynı şey veriliyor ama sonuçlar arasında muazzam bir fark var. Bu farkı üreten ne? Tabii ki inanç sistemlerinin kabulü. Yine Henry Beecher'a döneceğim. Cephede yaşadıklarının ardından plasebo üzerine önemli çalışmalar yapmaya devam ediyor Beecher ve Harvard Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde çalıştığı sırada yüz tıp öğrencisinin katılımı ile çok önemli bir deneye imza atıyor. Öğrencileri iki gruba ayırıyor. Gruplardan birine diyor ki size birazdan süper uyarıcı bir ilaç vereceğiz. Diğer gruptakilere de size birazdan süper sakinleştirici bir ilaç vereceğiz diyorlar. Ancak öğrencilerin haberi olmaksızın onlara tam tersi ilaçlar veriliyor. Yani uyarıcı almayı bekleyenlere içerisinde uyku hapları, sakinleştiriciler, hatta anestezi için kullanılan barbiturat, sakinleştirici almayı bekleyenlere ise içeriğinde en ünlü sentetik uyarıcılardan biri olan amfetamin bulunan ilaçlar veriliyor. Buna rağmen öğrencilerin yarısından fazlasının verdiği fiziksel tepkiler hep kendi bekledikleri şekilde. Yani uyarıcı almayı bekleyenler bu tepkileri veriyor, sakinleştirici almayı bekleyenler buna göre tepkiler veriyor. Halbuki tam ters ilaçlar verilmiş. Henry Beecher deneyin ardından şöyle konuşuyor. İlacın yararı hastanın o ilacın yararına ve etkinliğine inancıyla doğrudan alakalı. Özetlemeyi çok istediğim bir kitap var bu arada. Bir Hastalığın Anatomisi diye. Orada Doktor Norman Cousin kendi hikayesinden bahsediyor. Şiddetli artrit ağrıları çekerken her gün komedi filmleri izleyerek ve olumlu düşünceler geliştirerek hastalığından kurtuluyor. Farklı bir deney daha var. Doktor Herbert Benson düzenli meditasyon yapmanın gevşeme telkinlerinin kan basıncını düşürdüğünü, genel sağlığı iyileştirdiğini buluyor yaptığı çalışmalarla. Sevgili dostum, tahmin edebileceğin gibi Joe Dispenza'nın kitapta anlatmak istediği şey, madem hiçbir özelliği olmayan ilaç görünümlü bazı teknikler bu etkilere sebep olabiliyor, Başka bir deyişle madem inançlarımız ve beynimiz bu kadar güçlü, o halde neden bunu kullanarak hayatını değiştirmeyesin? Bölüm üç. Doktor Dispenza'nın kendi hikayesi. Bu beni çok etkilemişti yıllar önce. Doktor Joe Dispenza kendi hayat hikayesinden bahsediyor. Plasebo etkisinin gücünü aktarmak için. bin dokuz yüz seksen altı yılında bir triatlon yarışında ciddi bir kaza geçiriyor ve omurgası altı yerden kırılıyor. Doktorlar ameliyat olmazsa bir daha yürüyemeyeceğini söylüyor. Hatta ameliyat olsa bile iyileşmenin garanti olmadığını söylüyorlar. Dispenza ise o dönem işte bu plasebo ile ilgili bazı araştırmaları, işte çalışmaları bildiği için kendi üzerinde bunu kullanmak istiyor. Meditasyon ve zihinsel tekniklerle her gün omurgasının iyileştiğini görselleştiriyor. Ama ciddi bir zaman harcıyor buna. Günlük dokuz saat, on saat, on bir saat meditasyon yapıyor. Bütün duygularını yoğunlaştırarak müthiş bir görselleştirme yapıyor ve altı ay sonra tamamen iyileşiyor. Bu deneyim onun plasebo etkisi üzerine yaptığı araştırmaların temelini oluşturuyor. Ve bugün belki biliyorsunuz Joe Dispenza binlerce kanser ve böyle çok ciddi hastalığı bulunan insanların iyileşmesine vesile olmuş, müthiş bir sistem getirmiş. Bu konuda adeta üstad diyebileceğimiz bir adam. Dördüncü bölüm bilinçaltının gücü ve dönüşüm. Kitap bilinçaltımızın gücünü kullanarak nasıl dönüşüm geçirebileceğimizi de anlatıyor. Doktor Dispenza meditasyon ve olumlamalarla bilinçaltımızdaki olumsuz inançları ve düşünce kalıplarını nasıl değiştirebileceğimizi açıklıyor. Kendi hayatında da bu teknikleri uygulayarak sağlık, mutluluk ve başarıya ulaşmanın mümkün olduğunu vurguluyor. Ve ben buna yüzde yüz inanıyorum. Dahası hem kendi hayatımda hem de koçluk yaptığım birçok insanın hayatında bu sonuçları hep yakaladık. Bu arada bilinçaltı dönüşüm üzerine on iki Haziran'da ücretsiz bir webinar yapacağım. Buna katılabilmen için videonun açıklamasına linki ekliyorum. Böyle bir değişim yaşamak istiyorsan, hayatını daha yüksek standartlara ulaştırmak istiyorsan on iki Haziran'da saat yirmi birde buluşalım. Beşinci bölüm bilgi yayma ve elektromanyetik imza. Doktor Dispenza düşünce ve inançlarımızın ne kadar önemli olduğunu aktarmak için kuantum alanına sürekli olarak bilgi yaydığımızı, aynı zamanda bu alandan enerji aldığımızı belirtiyor. Hatırlarsan Rezonans Kanunu kitabının özetinde de buraya çokça değinmiştim ve girişte radyo frekanslarını bilirsin. Belirli bir dalga boyunda yayın yapar ve yayınları alabilmek için radyomuzu doğru frekansa ayarlamamız gerekir. Hayatındaki isteklerin de tıpkı bir radyo frekansı gibidir. İsteklerine ulaşmak için doğru frekansta olman gerekir demiştim. Aslında Dispenza da benzer bir şeyden bahsediyor. Diyor ki düşünce ve inançlarımız, duygularımız kuantum alanına bilgi gönderir ve bu bilgi alanı etkiler. Eğer enerjini ve düşüncelerini gelecekteki olumlu bir sonuca odaklayacak olursan bu bilgi geleceğini şekillendirir. Duyguların sana doğru akan olayları ve koşulları oluşturur. Bu Düşündüklerin ve hissettiklerinin birleşimiyle oluşan elektromanyetik bir imza gibi çalışır. Aslında o kadar güzel bir şeyden bahsediyor ki biraz buraya odaklansak, gerçekten sahip olmak istediğimiz geleceğe dair olumlu imgelemeler, görselleştirmeler yapsak, duygularımızı yoğunlaştırsak, yani radyo frekansımızı dinlemek istediğimiz müziğe göre ayarlasak her şey o kadar güzel olacak ki. Altıncı bölüm geleceğini şekillendirmek. Tahmin edebileceğin gibi beşinci bölümü destekleyen bir bölüm bu da. Kitapta Dispenza geleceğimizi nasıl şekillendirebileceğimizi anlatırken enerjimizi geçmişten çekip geleceğe yönlendirmemizin önemini vurguluyor. Gelecekteki duygularımızı henüz gerçekleşmemişken hissedebilirsek bu yeni olayların ve fırsatların bize doğru akmasını sağlar diyor. Yani şöyle düşün basitçe, bir araba almak istiyorsun ya da var olan arabanı tam istediğin modele, markaya yükseltmek istiyorsun. Ne yapacaksın? Henüz gerçekleşmeden o arabayı aldığını, bunu başardığını, o anahtarın sana satıcı tarafından uzatıldığı anı, arabaya bindiğin anı, direksiyonunu böyle tuttuğun, o arabanın içindeki kokuyu duyumsadığın anı görselleştireceksin ve bütün odağınla hissedeceksin. Yani olay henüz olmamışken, gerçekleşmemişken tüm bedeninle o duygulara gireceksin. İşte bu durumda diyor yeni olayları ve fırsatları kendine çekersin. Net ve açık bir niyet güçlü duygularla birleştiğinde kuantum alanında yeni bilgilerin yayılmasını başlatır ve bu durum uzun süre korunabilirse hayatında inanılmaz değişiklikler görebilirsin diyor. Uzun süreden kastı da her gün üçer beşer dakikayla bile başlasan olur. Bu konuda rahat olabilirsin. Yedinci bölüm meditasyonun faydaları. Bunu niye ekledim bu bölümü? Hani kitapta sık sık meditasyondan bahsediyor. İşte bir önceki hafta Bilinçaltının Gücü kitabında da bahsettim meditasyondan, Rezonans Kanunu'nda, başka başka kitaplarda hep değindiğim bir olay. Biraz bakalım bu meditasyon neden faydalıdır, önemi nedir ya da e, nasıl bu kadar faydalı olabiliyor? Dispenza şöyle diyor: meditasyon bilinçaltını yeniden programlamanın en etkili yollarından biri. Meditasyon beynine ve bedenine dinginlik, huzur ve denge sağlar. Aynı zamanda stres hormonlarının salınımını azaltarak bağışıklık sistemini güçlendirir ve genel sağlığını da iyileştirir. Meditasyon sırasında zihninde olumlu düşünceleri ve duyguları canlandırarak gelecekteki hedeflerini ve arzularını daha net bir şekilde görselleştirebilirsin. Bu hem fiziksel hem de ruhsal sağlığına katkıda bulunur. Şimdi az önce bahsettiğim o hani arabayla ilgili görselleştirme vardı ya, aslında meditasyon dediğimiz olay böyle bir şey. Sadece budur demiyorum, bundan ibarettir demiyorum asla. Ancak bu şekilde odaklanmak, yani gelecekte tezahür etmesini beklediğimiz bir olayı şu an yaşıyormuş gibi tam olarak hissetmek aslında işte hayatımızı değiştiren şey oluyor. Belki sırf meditasyon için bir video çekerim. Burada çok uzatmayacağım. Ancak bu bilgilere zaten günümüzün teknolojisinde YouTube'dan, Google'dan, yapay zekadan her yerden ulaşabilirsin. Ben burada faydalarına değinmiş oldum.
Bu arada meditasyonun önemine inanan biri olarak şunu da ekleyeyim. İnanç oluşturmak için meditasyon ya da olumlama şart değil. Kendine ne söylediğin, kendini nasıl tanımladığın, sıklıkla kendine fısıldadığın şeyler hayatını zaten şekillendiriyor. Bununla ilgili benim hayatımda da ciddi anlamda önemi olan gerçek bir hikayeyi aktaracağım sana. Muhammed Ali'nin George Foreman'la yaptığı maç bence buna muhteşem bir örnek. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Ali ile Foreman arasında oynanan maç o kadar önemli bir şeyi anlatıyor ki bize. Karşılaşma öncesinde dünya ağır siklet şampiyonu hiçbir yenilgisi olmayan George Foreman. Muhammed Ali ise Vietnam Savaşı'na katılmama kararı nedeniyle bin dokuz yüz altmış yedide lisansı ve dünya şampiyonu unvanı elinden alınmış eski dünya boks şampiyonu. bin dokuz yüz yetmişte lisansı geri veriliyor ancak eski günlerinden çok uzak. Maç öncesi Foreman tartışmasız favori. Ali için oranlar bire sekiz verilmiş, öyle düşün. Çünkü karşısındaki hiç yenilgisiz ve kendisinden çok daha genç bir dünya şampiyonu. O ise yıllardır ringlerden uzak kalmış eski bir şampiyon. Maç başlıyor. İlk yedi raundu maçın favorisi Foreman önde götürüyor. Foreman sürekli yumrukluyor, Ali kendini savunmaya çalışıyor. Ancak öyle büyük bir inancı vardı ki rakibinden darbe alırken bir yandan ona bana yumruk atmayı bildiğini söylemişlerdi diye alaycı bir şekilde konuşuyordu. Aslında bu yaptığı sadece rakibiyle alay etmek değil, kendi güvenini sürekli tazelemekti. sekizinci raundda Ali knockout ile maçı kazanıp tekrar dünya şampiyonu oluyordu. George Foreman ise maçtan sonra şöyle anlatıyordu. İlk roundlarda önceki rakiplerim gibi kolay bir knockout ile maçı kazanabileceğimi düşünmüştüm. Ancak yedinci rounda geldiğimizde çenesine attığım sert bir yumruktan sonra beni tutup kulağıma yapabileceğinin en iyisi bu mu? Hepsi bu mu George? Diye fısıldayınca bu düşüncemin yanlış olduğunu anladım ve onu yenemeyeceğimi düşünmeye başladım. Sevgili dost, bu olay hem kendine inanmanın hem de inanmamanın sonuçlarını çok açık bir şekilde gösteriyor. Yani burada Muhammed Ali'nin yaptığı kendi için bir bakıma plasebodur. George Foreman'ın ise nocebo. Yani biri kendine yüzde yüz inanırken biri inanmıyor. Daha doğrusu duyduğu etkileyici bir sözden ötürü inancını kaybediyor. Gücü tükeniyor ve bir round sonra maçı kaybediyor. O güne kadar hiç yenilgisi olmayan bir adam. Muhammed Ali'nin her daim en önemli özelliği zaten kendine olan büyük inancı. Her daim daha olmadan önce bile kendini şampiyon olarak tanımlaması ve bunu herkese açık bir şekilde ilan etmesi. Bak, kendini şampiyon olarak tanımlaması ne demek? Az önce değindiğim görselleştirme vari bir şey olmadan olmuş gibi davranmak. Ve bu inanç plasebo etkisinin belki de en güzel örneklerinden biri. sekizinci bölüm plasebo etkisinin hayatın diğer alanlarına etkisi. Plasebo etkisi sadece sağlıkla sınırlı değil. Burada birçok deneyden bahsettim ama yalnızca bununla sınırlı değil elbette. Hayatımızın her yönünü etkileyebilir. Mesela iş hayatında daha başarılı olmak için kendini O başarıya ulaşmış gibi hissetmen, bu hissi sürekli olarak yaşaman seni o başarıya doğru çekecektir. Aynı şekilde ilişkilerinde daha mutlu olmak için sevgi ve minnettarlık duygularını sık sık hissetmen ve bu duyguları bilinçaltına yerleştirmen çok ama çok önemli. Plasebo etkisi inançların ve düşüncelerin gücüyle hayatımızı her alanda dönüştürmeyi kolaylaştırıyor. Ve son bölüm gerçek hikayelerle plasebo etkisi. Birçok deneyden bahsettim ama bir tanesini sona sakladım. Bu tam olarak deney de değil, gerçekten çok ama çok önemli bir hikaye. Yıl bin dokuz yüz elli yedi. mister Wright adında lenf bezi kanseri olan bir hasta var ve durumu son derece ağır. O kadar ağır ki radyoterapi veya kemoterapi bile yapılamaz durumda. Bir gün doktoru mister Wright'a Krebiozen adlı yeni ve çok etkin bir kanser ilacının çıktığını söylüyor. Hastaya bir doz bu ilaçtan yapıyor. İki gün sonra mister Wright yataktan kalkıyor, hemşirelerle neşe içinde sohbet ediyor. Üstelik yapılan kontrollerde tümörlerinin erimeye başladığı görülüyor. on gün sonra taburcu ediliyor. Ancak iki ay sonra bir gazete Krebiozen'in hastaların büyük çoğunluğunda etkili olmadığını yazıyor. Bunu duyan mister Wright tümörleri büyümüş ve berbat bir durumda hastaneye geri geliyor. Doktor ise çok kararlı, yeniden deneme konusunda ve onu iyileştirme konusunda diyor ki yazılanlar doğru değil. Tekrar hastalanmanın sebebi ilacın etkisinin azalmış olması. Başka bir şey yok diyor. Yeni ilaçlar da iki gün sonra gemiyle gelecek diyor. Sen burada yat, biz sana bakalım, iki gün sonra tekrar sana ilaç vereceğim diyor. Ve mister Wright iki gün boyunca heyecanla bekliyor. Sonunda bu ikinci doz ilkinden bile daha süratli etki yapıyor. Üstelik doktor bu kez Krebiozen bile değil, tamamen saf su enjekte ediyor kendisine. Ama o saf suyla birlikte öyle bir inanç veriyor ki mister Wright'a, hasta tekrardan ayağa kalkıyor, tekrar iyileşme belirtileri gösteriyor. Lakin iki ay sonra Amerikan Tıp Birliği Krebiozen'in tamamen etkisiz bir ilaç olduğunun anlaşıldığını bir bildiriyle yayımlıyor. Ve mister Wright bu haberden birkaç gün sonra ölüyor. Sevgili dost, şu ana kadar konuştuğumuz her şey kendine inanmanın hayatında ne kadar olumlu sonuçlar doğuracağını, inanmamanın ise ne kadar olumsuz sonuçlar doğuracağını gösteriyor. Ya da karşı karşıya olduğun durumun sana faydalı olacağını düşündüğünde gerçekten sonuçlar buna göre gelişiyor. Bak, onca bilimsel deney var. Elimizde onca veri var. Veri tartışılmaz bilgi demektir çünkü. Tüm bunlar ilk başta şaşırtıcı görünse de sonuçların en çok inançlar tarafından etkileniyor olduğunu bize açıkça gösteriyor. İnançlarımız ise beyin ve sinir sistemine gönderilen tutarlı mesajlar. İnanç, davranışlarımızı yöneten bir iç temsil adeta. Günlük hayatımızda olsun, orta ya da uzun vadeli olsun, aldığımız sonuçlar üzerinde inançlarımızın payı bu kadar büyük. Başarıya inandığımızda o bizi başarı için güçlendirirken başarısızlığa inandığımızda yine bizi başarısızlığa yönlendiriyor.
O halde şu andan itibaren kendine şöyle bir soru sorsan nasıl olur? Hangi inançlarım bana faydalı? Hangi inançlarım benim hayatıma olumlu yönde etki ediyor? Ya da hangi inançlarım bana faydasız? Parayla ilgili, ilişkilerle ilgili, kendinle ilgili, hayatın genel akışıyla ilgili. Lütfen bir kalem kağıt al eline. O kağıda önce şu başlığı at. Hangi inançlarım bana fayda vermiyor? Bırak bilinçaltından gelsin cevaplar. Üzerine düşünmeden kalem kendi kendine oynasın. Ve bu inançları tespit edince kendine şunu sor lütfen. Madem bana bir faydası yok, hatta zararı var, bu inançları neden taşıyayım ki? Bu inançları neden olumlu olanlarıyla değiştirmeyeyim ki? Senin için dileğim içinde güneş gibi parıldayacak ve içini ısıtacak inanç tohumları ekmendir. Ta derinlere, benliğine, bilinçaltına ve bunu söylemişken de Cesar Flasle'nin o ölümsüz dizelerini aktarmak istiyorum sana. Güneşin olsun gönlünde, kar bile yağsa ya da fırtına kopsa, gök bulutlarla ve dünya kavgayla dolsa, güneşin olsun gönlünde. O zaman gelsin ne gelirse doldurur ışıklarla en karanlık gününü. Bir şarkın olsun gönlünde, sevinçli ezgilerle, seni günlük tasalar boğsa bile bir şarkın olsun dudaklarında. O zaman gelsin ne gelirse, yardım eder atlatmaya en yalnız gününü. Başkaları için de bir diyeceğin olsun tasada ve bunalımda ve seni mutlu edecek her şeyi söyle onlara da. Bir şarkın olsun dudaklarında. Yitirme sakın cesaretini. Güneşin olsun gönlünde ve her şey iyi olacak. Sevgili dost, bitirirken her zaman olduğu gibi bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsun yedi Ekim'den bu yana ve öncesinde yetmiş beş yıldır Filistin'de devam eden bir zulüm var. Bununla birlikte birkaç videodur unuttuğum Doğu Türkistan'ı da hatırlamakta fayda var elbette. Oradaki kardeşlerimiz de akla hayale gelmeyecek işkenceler ve zulümler altında yaşıyorlar. Lütfen ne Filistin'deki ne de Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizi unutma. Onlar için hepimizin yapabileceği en garanti şey bol bol dua etmektir. Belki bütçemiz nispetinde yardımlar yapmaktır. Kurban Bayramı geliyor. Oralara belki kurbanlarımızı ya da ekstra yardımlarımızı gönderebiliriz. Özellikle Filistin için boykot yapabiliriz. Boykot demek İsrail'in gücünü kısmak demektir. Boykot demek yapılan zulmü engellemek için güçlü bir tavır demektir. Ve hepimizin yapabileceği başka bir şey de unutmamak, unutturmamaktır. Ama sosyal medya paylaşımlarıyla, ama çevremizdeki insanlara yapacağımız uyarılarla. Bize yakışan budur diye düşünüyorum. Haftaya yeni bir kitap özetinde buluşana kadar kendine çok ama çok iyi bak. Sevgiler, selamlar.